Telefonu nereye koyacağım?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Ceyda'yla Ceyda'ya <laughs> ne yapıyorsun Ceyda?
Labubu çikolata çekecek.
Yayı bu değil ya bu bu.
Ha, labubu. Evet, siz öyle dediniz ya, ben anlamadım.
Ben Lalibu diyorum.
Yayı bu ne ya?
Ben de öyle bir çikolata da var sandım bir anda.
Yayı bu. Yayı bu.
Neydi? Lolibu mu?
Ya yayı
Hayır be.
Labubu.
ya bu bu.
Labubu.
Ya kafayı karıştırdım benim de.
Yani çocuğun da kafası karıştı.
Ya bu bu.
Lalibu da uygunmuş.
Yayı bu.
Labubu.
Ya bu bu.
Dur ama.
Labubu.
Ha,
Ya bu bu.
ama nereye koyacağım?
Ya bu bu. Peki sen niye bu kadar büyüksün aşkım? Karışık olmamalı aşkım. Bunun içindeki bakılmış değil.
Hı, geçti.
Hiç yer kalmadığı zaman buraya park ettiriyorlar.
Lütfen.
Sessiz olun, tamam mı?
Tamam.
Çok sessiz ol. Tamam mı?
Tamam.
Çok sessiz olun, tamam mı? Tamam mı?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine labubu çikolata deneyeceğiz. Şimdi ben buradan yine kakao istiyorum.
Anne bakar mısın?
Buradan da yine yeşili istiyorum.
Anne bakar mısın?
Bir de beyazı istiyorum. İnşallah çıkar yine de.
Ben bu arada yeşili açmıştım.
Ya ama karanlık oldu.
Üstünüzdeki ışıkları yakın. Efe bak, kafanın üstünde ışık var. Ceyda senin de var orada.
Ben ışığı yakıyorum.
Hadi oldu mu?
Efe açıyorum.
Evet. Bekle, ben açayım, ben açayım, karnını açma.
Al.
Evet, bakalım ne çıkacak, annem burasını açtı.
Yağmur yağıyor herhalde.
Hiç ne çıkacak? Ceyda'yla aynı anda açacağım içine.
Hı?
Bir dakika.
Olsun evet.
Bakalım ne
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine labubu çikolata deneyeceğiz. Şimdi ben buradan yine aynısını istiyorum. Bir de çileklisini istiyorum. Buradan da yeşil ve beyaz istiyorum. Şimdi açıyoruz.
Hep zaten şöyle heyecan yaptılar ya ne çıkacak renk olarak.
Şimdi böyle. İnşallah yeşil çıkmasın yani.
Hı.
Öncekinde yeşil çıktığı için.
nasıl açılıyor? Açıyorum.
Ne çıktı?
Bakmadım içine.
İnşallah.
Aa, bak
Bir dakika, açamıyorum.
Açılmıyor.
<gasps> Beyaz çıktı. Aa, yeşil çıkmış.
Oo, yeşil.
Efe sana ne çıktı?
Yeşil çıkmış yine.
Ya ağlayacağım ya, ağlayacağım artık.
Niye? Yine aynı şey çıktı.
Yeşil çıktı yine.
Güzel ama beyazı da güzeldi.
Demek ki ama bunlar hep şöyle.
Bana da beyaz çıktı.
Ha.
Bana yeşil çıktı ya.
Olsun, demek ki hep aynı renkler. Afiyet olsun.
Ya ben Dubai'yi besliyorum ya.
O ne istiyordu?
Dubai.
Ha.
Ya ben de Dubai çikolatası istiyorum ya. Olmadı.
Neyse, bu da güzelmiş.
Dubai çok çıkmıyor herhalde.
Bu fıstıklı arkadaşlar.
Evet.
Her
Dubai evet eskisi kadar yok herhalde.
Yok, bu Labubu'larda çok çıkmıyor. Biz geçen üç kaç üç
Ha.
Arkadaşlar yüzünün korkunçluğunu görüyorsunuz.
altı paket aldıydık bir ara. Çıkmadı.
Onda da çıkmadı.
Böyle görüyorsunuz.
Ben bilmiyordum.
Ya neden ben şunu veriyorsun?
Güzel mi? Beyazı da güzel değil mi?
Aynen. Pişmaniye.
Ya yeşili çok kötü ya. Ya bu sefer de Dubai çikolatası çıksaydı.
Bu pişmaniye. Bu arada. İki pişmaniye dolu. Sponsor değil.
Bu neydi adı?
Hmm.
Hazelnut.
Hey şu
İçecek misin?
Labubu'nun kafasını yesem mi?
İçerim ben, içerim. Ay biz de orada o kadar yemek bekledik ki.
Biz de bekledik.
Bayağı bekledik.
Tadı çok güzel arkadaşlar.
Çok kalabalıktı.
Kayıkçının kötü diyordum.
Hmm. Yoksa şimdi çoktan biterdi yani.
Bunun tadı çok iyi arkadaşlar da.
Sizden zaten 5 dakika sonra çıktık biz oradan.
<laughs> Ga.
Öyle mi?
Hı?
Ga.
Ya ben
Çok durmadık.
Ben dedim daha geç geldim.
Yok yok.
beyaz ya da çilek ya da Dubai
Lavaboya gittik oradan.
Dubai.
çikolatası.
Daha beyaz çıktı.
O şeyde hemen geliyordu aslında, doyuyordu. Biz bile bayağı bekledik.
Ben de beyaz.
Ben Doğu'yu aslında şey lavaboya gitmeden önce girdim baktım göremedim.
Ya Dubai.
En arka mutfağın o tarafta arkada yer var.
Görüşürüz. Böyle bir videoda. Görüşürüz.
Ha, anladım.
Hoşçakalın.
Diyorum ben mi yanlış anladım?
Kımışkın pişmaniye oldu.
Yok.
Ay.
Benim bitti.
Gördüğünüz gibi kımışkın pişmaniye oldu. Acaba ya bu olduğu için pişman mıydım? Kötü mü çıktı sence Ceyda sana?
Hı?
Kötü mü çıktı sence?
Hı.
Peki yine şansın olsa aynısını mı, yani aynısını mı isterdin?
Hayır.
Dubai.
Çok isterdim onu.
Sen hangisini isterdin Efe?
Ben de Dubai.
Hmm.
Dubai mi?
Dubai.
Onların düşüncesi oymuş ama o çıkmıyormuş fazla.
Bize hiç çıkmadı Efe, değil mi?
Aynen.
Bana da hep bundan çıktı iki kere.
Sen zaten herhalde bir kere almıştın daha önce. Bu da ikinci.
Anne yiyecek mi burasını?
Türkleri de çıkarmışlar.
Yok.
Yiyecek mi, istiyor musun?
E sen yiyeceksen ye, yemeyeceksen ye.
Hayır ya.
E tamam ye o zaman sen. O kadar o zaman.
Hayır, sana ayıp olmasın diye.
Bay bay arkadaşlar.
Ha yok kızım yesem bana ne ayıp olacak, ben çok
Bay bay.